Çok sıkıldık ifadesiyle ilk andan itibaren sokağa çıkma kısıtlamalarını, evde kal çağrılarını eleştiriyoruz ya da sıkılıyoruz diyelim. Ama bir yandan da eve özlem duyanlar var. Ve bayramda şimdi herkes yine evde, ailelerine gidemiyorlar. Sıkıntılı bir bayram geçiriyoruz. Onlar da keşke evde olsak diyorlar. Bir evimiz olsa. Evsizlerden bahsediyoruz. Gülnur Saydam muhabir arkadaşımız ve BüLENT AKDENiz kameraman arkadaşımız bayramda onlarla birlikteydi.
Hiç yaşamadım ki ben. Hiç bayram görmedim ki.
Veysel Aba yıllardır sokaklarda yaşıyor. Bayramları da evim dediği sokaklarda geçiriyor. Herkes sokağa özlem duyarken o bu bayramda da sıcak bir yuvanın hayalini kuruyor. Tıpkı onun evsiz olan arkadaşı Osman Alparslan gibi.
Zor olmaz olur mu? Evin olsun, eşin dostun olsun. Ondan sonra ne bileyim.
Sözcükler boğazına düğümlendi. Anlatırken ağlamamaya gayret etti ama yaşadığı zorluklar gözlerinden belliydi. Kısıtlama nedeniyle bu bayram evlerimizde kalıyoruz, sokağa çıkmıyoruz. Ancak şanslıyız ki sıcak bir yuvamız, evimiz var. Bir de evi olmayan sokakta kalanlar var. Onlar evsizler. Yazın sıcağında, kışın ayazında köprü altında yaşıyorlar. Yanlarından geçerken fark etmiyoruz ama onlar da bu bayram yalnızlar ve tek bir şey istiyorlar. Aileleriyle bir arada olmak, o eski bayramları yaşayabilmek.
Ben Mevlana Kapı'da büyüdüm, yetiştirme yurdunda. Bayramda elbise verirlerdi, yastığımızda saklardık. Sabah oldu mu giyerdik, herkesle bayramlaşırdık. Müdür babamızla bayramlaşırdık, hocalarımızla bayramlaşırdık. En az 150 kişiyle bayramlaşırdım ya. Şimdi kimle bayramlaşacağım ben?
Bayramda memlekete gitmek adettendir. Veysel Aba için memleket yetiştirildiği kimsesizler yurdu. Osman Alparslan ise doğup büyüdüğü Sinop'un hayaliyle yaşıyor.
Sinop'ta olmak isterdim. Sinopluyum ben. Sinop'ta olmak isterdim. Para yok, pul yok, bir şey yok. Anca işte karnımızı zor doyuruyoruz burada yani.
Evleri de ekmek tekneleri de aynı sokaklar ama bazen tehlikeli oluyor.
Benim kağıt arabam vardı. Burada topluyordum. Beni yaktılar. Çuvalı yaktılar daha doğrusu. Çuval da sırtıma yapıştı. Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi'ne götürdüler beni.
Onlar bu bayramı da sokakta buruk geçiriyor.
Ağlatma bir sen beni, sızlatma bir sen beni. Almanya treni kalkıyor gardan.